Evet arkadaşlar, Dünya Edebiyatı e, ders videolarının sonuncusuyla karşınızdayım. on dördüncü edebi akımımızdan, egzistansiyalizmden yani varoluşçuluk akımımızdan devam ediyoruz. Martin Heidegger tarafından ortaya atılan felsefe sistemi daha sonraları Jean-Paul Sartre tarafından edebiyata aktarılmıştır. Var olduğum için düşünüyorum fikrini savunuyor bu akıma ait yazarlar. Özelliklerine bakacak olursak var olma özden önce gelir. İnsan bunaltıdadır ve tamamen özgür olmalıdır diyorlar. Vakada entrikayı yani olayı önemsiz hale getirmişlerdir. Hemen bu akımımıza ait çok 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 önemli isimler var. Hatta ee, birkaç tanesi de daha önce Ö S Y M'nin hazırlamış olduğu sınavlarda karşımıza geldi. Bunları zaten o eserleri anlatırken söyleyeceğim. Jean-Paul Sartre roman ve oyunlarının yanı sıra felsefe eserleriyle de tanınıyor. bin dokuz yüz altmış dörtte Nobel Edebiyat Ödülü'ne değer bulunuyor, alması e, isteniyor. Ancak bu yazarımız ödülü almayı reddediyor arkadaşlar. Spesifik bir olay olduğu için e, bu madde önemli bence. Eserlerinden Bulantı, Duvar ve Sinekleri isim olarak bu e, yazarımıza ait olan eserler olarak bileceğiz. Bulantı isimli eserin hemen içeriğine bakalım. Günlük biçimde yazılıyor. Karakterimiz Anton Roquentin hayatın anlamını bulmayan, bulamayan, kendisiyle yabancılaşan biridir. Bu roman türündedir arkadaşlar. Karakteri unutma. Duvar hikaye türündedir. Sürekli kendine yalan söyleyen Pablo Ibeta isimli karakter anlatılır. Sineklerin, Sinekler adlı eserin oyun türünde olduğunu bilmen yeterli. Bu eserlerdeki karakterleri ve neyden bahsettiğini bence bil. Çünkü çok önemli bir yazardır Sartre. Geldik Albert Camus. bin dokuz yüz elli yedide Nobel Edebiyat Ödülünü kazanarak Rudyard, Rudyard Kipling'den sonra bu ödülü kazanan en genç yazar olmuştur. Yani bu cümleden iki tane bilgi bilmen gerekiyor. En genç Nobel Edebiyat Ödülünü en geç kazanan kişi Rudyard Kipling ve ondan sonra Albert Camus'dur. Önemli tabii ki de bunu madde olarak arkadaşlar soracak değiller ama bilmende fayda var diye düşünüyorum. Eserleri Yabancı, Veba, Düşüş, Baş Kaldıran İnsan eser isimlerinin Albert Camus'a ait olduğunu bil. Sonra önemli eserlerin içeriklerine gel beraber bakalım.
Yabancı eseri Fransa ve Cezayir arasında geçer. Cezayir'de bir rastlantı sonucu bir Arap'ı öldüren, bir Arap'ı öldüren orta sınıftan Meursault, bak arkadaşlar karakteri unutma, Meursault kendisini adım adım ölüme götüren süreci kayıtsız şekilde izler ve bu anlatılır. Meursault'u unutmuyorsun. Veba, Cezayir'in Oran kentinde meydana gelen salgın anlatılır. Doktor Roux, Doktor Roux, Tarron ve Grant bilimle halkı kurtarmaya çalışan kişiler karakterlerdir. Rahip Paneloux ise, Rahip Paneloux ise bu salgını halk, e, halkın işlediği günahların e, cezası olarak düşünen karakterdir. Unutma. Düşüş adlı e, eserinde Clemens adında eski bir avukat, e, Clemens adındaki eski bir avukatın düşüşünü, düşüşünü kendi gözünden monolog şeklinde anlatmaktadır Albert Camus. Clemens adındaki avukatımızı Düşüş adlı romana ait bir karakter olduğunu unutmuyorsun. Samuel Beckett, arkadaşlar bu ismin Godot'u Beklerken adlı e, eseri Türkçe Ö A B T sınavında daha önce soruldu diye hatırlıyorum. O yüzden e, zaten sorulmuş olmasaydı da ben bu ismi ve eseri verecektim. Absürt tiyatronun öncüleri arasında yer alıyor bu isim. Godot'u Beklerken adlı eserinde ise bilinmezliğin içindeki umut olarak nitelendiriliyor. Varoluş sancıları çeken Vladimir ve Estragon adlı karakterler, Vladimir ve Estragon adlı karakterler yer alıyor. Godot adında ne olduğu bilinmeyen bir kimse ya da şeyi bunlar beklemeye başlıyorlar arkadaşlar. O yüzden beklenilen şeyin umut olduğunu, Vladimir ve Estragon adlı karakterlerin yer aldığını unutma. Peki Türkçe Ö A B T'de soruldu hocam, sen bunu şimdi niye anlatıyorsun? E, bu videoyu sadece Türkçe Ö A B T'ye hazırlanan arkadaşlar izlemeyecektir diye düşünüyorum. Türkçe Ö A B T'de sınavında sorulmuş ise Ö S Y M'nin gözünde önemli bir eserdir. Yani Ö S Y M'nin hazırlamış olacak, hazırlamış olduğu e, ve içerisinde dünya edebiyatı sorularını barındırdığı her sınavda önemlidir demektir. A Y T edebiyat için, edebiyat Ö A B T için önemlidir demektir. Çünkü Ö S Y M her zaman söyledim ve sürekli de söylemeye devam edeceğim. Dilimden düşürmeyeceğim. Ee, sınavlar arasında al ver yapmayı çok seviyor arkadaşlar. Dikkat edin derim.
Şimdi geldim Simone de Beauvoir. Feminist bir yazardır. İlk eseri Konuk Kız'dır. bin dokuz yüz kırk dokuzda kadınların başucu kitabı haline gelen Kadın İkinci Cins kitabını kaleme alıyor. Kadın İkinci Cins kitabını kaleme alıyor. Bu eserlerin bu isme ait olduğunu bilmen yeterli. Geldim modernizm akımına. Rönesans'la başlayan modernizm hareketleri din merkezli düşünce sistemine isyan etme, karşı koyma şeklinde kendini göstererek edebiyata yansıyor. Gelenekselleşmiş, üstü kapatılmış, gerçek şekli gizlenmiş bir takım gerçekler ne olmuş? Ortaya çıkarılmıştır. Bireyselleşme, rasyonelleşme ve demokrasi gibi kavramlar bu akıma nedir? Hakimdir. Geldim akıma ait önemli bir isme. Ee, Marcel Proust. Geçmiş zamanın izinde. Diğer ismi diğer bazı kaynaklarda kayıp zamanın izinde olarak da geçer arkadaşlar. yirminci yüzyıl edebiyatının en büyük eserlerinden olarak kabul edilir. Yani şöyle bir soru sorulursa ben ee, bu soruya düşen arkadaşımın çok olacağını düşünüyorum. Marcel Proust'a ait Geçmiş Zamanın İzinde kitabının ee, oluşturan ciltler arasındadır veya değildir derse bu soruya çok kişi düşer diye düşünüyorum. O yüzden biz düşmemek için şu an bunu veriyorum. Bu kitap, bu eser yedi tane ciltten oluşuyor arkadaşlar. Bunlar Swanların Tarafı, Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesinde, Guermantes Tarafı, Sodom ve Gomorre, Mahpus, Albertine, Albertine Kayıp, Yakalanan Zaman olarak geçen eserler yedi tane, e, bu eserler yedi tane ciltten oluşuyor ve Geçmiş Zamanın İzinde adlı eseri oluşturan eserler ciltler olarak geçiyor. Geçtim burayı. Instagram adresimiz olan Türkçeci Ö A B T adlı Instagram adresimizde yaptığımız analizlerde bir videoyla zaten bunu duyurmuştum. James Joyce isimli ismi iki bin yirmi dört Türkçe Ö A B T, Edebiyat Ö A B T veyahut da A Y T Edebiyat sınavında sorulmasını bekliyorum. Bak kocaman bir önle, ünle, ünlem attım. Romanlarındaki deneysel dil kullanımı ve yeni anlatım teknikleriyle önem kazanan bir isimdir. En önemli iki tane eserinin ismini bileceksin. Ulysses ve Dublinler ve içeriklerine bakacağız. Ama karıştırmaman gerekiyor. Niye? Karakter olarak sadece ezberlersen, bakarsan benzer karakter isimleri görünüyor arkadaşlar. O yüzden içerik olarak da ne anlatmak istediğini bilmende fayda var.
Ulysses tek bir günü anlatıyor. Bak, tek bir günü anlatıyor. Yahudi reklamcı Leopold Bloom ile öğrencisi Stephen Dedalus'un gündelik işlere koşuşturmaları anlatılıyor. Geldim Dublinler eserine. Reklam ajanı sahibi Leopold Bloom ile yazar olma düşleri kuran Stephen Dedalus ve Leopold'un karısı Molly'nin başından geçenler anlatılıyor. Bu Leopold Bloom karakter isimlerini benzer isimler olduğu için karıştırma. Burada Molly, Leopold'un karısı Molly de var. Burada Ulysses'te tek bir gün anlatılıyor. İşte öğrencisi Dedalus'ta gündelik işlere koşuşturmalar anlatılıyor. Bu isme çok dikkat et arkadaşım. André Gide, Fransız edebiyatının ünlü denemeci ve romancısıdır. Nobel Edebiyat Ödülü almıştır. Önemli bir eseri vardır. Kalpazanlar, unutmuyorsun. Sınava hazırlanan baş karakterimiz kimmiş arkadaşlar? Bernard. Tesadüfi eseri annesine yazılmış olan aşk mektuplarını buluyor bu karakterimiz. Yazık arkadaşımıza, yazık olmuş. Ve yasak aşk meyvesi olduğunu öğreniyor. Dünyalar başına yıkılıyor Bernard kardeşimizin. Üvey babası Alberic Pofidentue, daha sonra yanına kaçacağı arkadaşının ismi ise Oliver'dir arkadaşlar. Bu Bernard kardeşimizin dünyalar başına yıkılıyor ve evden kaçmayı düşünüyor. Kaçmayı düşündüğü arkadaşının ismi neymiş? Oliver. Bu e, ona kötü davranan üvey, e, özür dilerim, onun üvey babası da Albert Pofidentie'dir arkadaşlar. Bu karakter isimlerini unutma. Kalpazanlara ait karakterlerdir. Kalpazanlar eseri de kime aitmiş? Andre Gide'a aitmiş. Geldik son iki akımımızdan biri olan postmodernizm akımı. Arkadaşlar bu akım genelde öğrencilerim genelde şunu söylüyor. Ya hocam e, modernizm e, modernizm akımından farkı nedir diyorlar. E, ben modernizmle postmodernizmi aynı alıyorum vesaire gibi e, cümleler çok duyuyorum. Şimdi özelliklerine vesaire bakarak karıştırmayacağız arkadaşlar. Modernizmden kopuşu ifade ediyor. Modernizmin sorgulanması gerektiğini ortaya koyuyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra gelişiyor bu akımda. Modernizmin tersine teknolojik ve bilimsel kültüre karamsar açıdan değil, yarı alaycı, yarı olumlu açıdan yaklaşıyor. Al işte sana bir tane farkı. Modernizmden postmodernizme ayıran, postmodernizme ayıran bir özellik. Geldim bu akımın özelliklerine. Karşıtlıklardan çok yararlanılmıştır.
Parodiye başvurmuşlardır. Hocam parodi ne? Başkasına ait ciddi sanat eserini eleştirmek, alay etmek için yeniden kurgulamak ve genişleştirmek anlamına gelir bu parodi. Metinler arasılık, kolaj, postiş <coughs> önemli e, önemli e, kavramlardır. Postmodernizmde kullanılan önemli kavramlardır. Peki hocam bunlar önemli de bunlar ne demek? Kolaj bir metnin veya eserin tamamına farklı metinlerden, ortamlardan alınan parçaların yerleştirilmesidir. Unutma. Postiş ise diğer adı öykünmedir. Yani meşhur bir sanatçının üslubunu taklit etmektir arkadaşlar. Unutma, bu kavramların ne olduğunu da bilmende fayda var. Gerçek olanla kurmaca olan bir arada verilir postmodernizmde. Yazar okuyucuya eserin ne iç ne de dış gerçeği yansıtabileceğini, yani kurmaca olduğunu ifade eder. Kurmacalığı unutma. Romanın varoluş süreci bazı dil oyunlarıyla ortaya konulur. Buna ise biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Üst kurmaca diyormuşuz. Unutmuyorsun. Romanın bu üst kurmacada yazılış serüveni, yazılış serüveni anlatılır. Türk Edebiyatı'nda bazı örneklerini görürüz arkadaşlar bu üst kurmacanın. Orhan Pamuk'un mesela Benim Adım Kırmızı eserinde, Oğuz Atay'ın ise Tehlikeli Oyunlar adlı eserinde bu üst kurmaca denilen tekniği görürüz. Geldim postmodernizme bağlı e, bazı önemli isimler. Virginia Woolf İngiliz kökenli feminist bir yazardır. Eserleri Kendine Ait Bir Oda, Dalgalar, Orlando, mister Dalloway, Jacob'un Odası, Deniz Feneri ve Dışa Yolculuk'tur. Ama içerik olarak sorulacağını düşünmüyorum. Ama ben e, yine de iki tane eserinin, yani diğerlerine nazaran daha önemli olduğunu düşünüyorum. İki tane eserin içeriğini verdim. Kendine Ait Bir Odada kadın hareketlerinden bahsediyor. Dalgalarda dış dünyayı yok eder. Üç erkek, üç kadının çocuklarından yaşlılıklarına kadar anlatılması verilir. Unutma. Umberto Eco, İtalyan bilim adamı, eleştirmen ve yazardır. Gül'ün Adı, Orta Çağ estetiğinde sanat ve güzellik eserleri mevcuttur. Gül'ün Adı adlı eserin içeriğine bakalım. yedi günlük zaman dilimine bölünerek yazılıyor. Roberto'nun sevdiği kadına yazdığı mektuplar ve gemide not aldığı, tuttuğu notlar veriliyor. Unutma. Octavio Paz, Nobel Edebiyat sahibi, Meksikalı şairdir. Belki de tek Meksikalı şairdir arkadaşlar, emin değilim.
Sadece eserlerin isimlerini kulak aşinalığı, e, kulağınız aşina olsun yeter. Luna Silvestre, No Pasarana, Salamandra ve La Rama Octavio Paz'a ait eserlerdir. Geldim arkadaşlar son akımıma ve bu akıma ait önemli birkaç isim ve eserine. Büyülü gerçeklik akımı Magic Realism olarak bilinir. bin dokuz yüz altmış sonrası Latin Amerika'da ortaya çıkmıştır. Fantastik ya da tuhaf olayları gerçekliğin doğal bir parçasıymış gibi kurguluyorlar arkadaşlar. Yani bu masalsı fantastik olaylar sanki hani gerçekliğin içinde geçmesi gereken olaylar gibi kurgulamışlardır. Mitolojik hikayeler, masal, halk hikayesi, destan gibi türlerden de ne yapıyorlar? Yararlanıyorlar. Önemli üç tane yazarımız var. Bu yazarımızın önemli üç tane eserini yazdım. İlki ve gerçekten artık sorulmasını beklediğim önemli isimlerden birisi Gabriel Garcia Marquez'dir. Eseri ise Yüzyıllık Yalnızlık. Buendia, unutmuyorsun bu ismi arkadaşlar. Buendia ailesinin yapılan bir büyü sonucu akraba evliliği nedeniyle yüz yıl süren bir lanetle yaşamalarını konu ediniyor arkadaşlar. Hatta Latife Tekin Türk Edebiyatı'nda Sevgili Arsız Ölüm romanında bu eseri örnek alıyor. Ben olsam, ben olsam, e, soru yazarı ben olsam bu eserin içeriğini sorarım, boşluk bırakırım. Latife Tekin'in hangi eserinde e, bu Yüzyıllık Yalnızlık adlı eseri örnek aldığını boşluk bırakarak sorarım ve çok eleyici bir soru olur diye düşünüyorum. Geldim e, Italo Calvino adlı yazara geldim arkadaşlar. Ağaca Tüneyen, Ağaca Tüneyen Baron adlı eseri önemlidir. Atalarımız üçlemesinin ikinci kitabıdır. Casanova adındaki İtalyan asilzade, şöyle çizdim karakterimi. Casanova adındaki İtalyan asilzade ağaçlar üzerinde gezer, uyur, orman yangınlarıyla savaşır, mühendislik problemleri çözer ve hatta aşık olur. Bu hayata uyum sağlar fakat yıllar sonra ağaçlardaki tüneyinden aydınlanma çağının geçtiğini ve yeni bir yüzyılın doğmakta olduğunu anlar. Dedik ki arkadaşlar, fantastik ya da tuhaf olaylar Doğa, gerçekliğin doğal bir parçasıymış gibi kurguladıkları için bu şekilde eser içerikleri ortaya çıkıyor. Casamio'yu unutmuyorsun. Ağaca Tüneyen Baron adlı esere ait bir e, İtalyan asilzade karakterimizdir. Geldik videolarımızın e, ve dersimizin son önemli ismine. Luis Borges Arjantinli bir yazardır. Bu yazarın Alçaklığın Evrensel Tarihi adlı eserini biliyorsun. Keşiş Esman, Kadın Korsan Çingi, <clears throat> Billy the Kid karakterleriyle gerçek ile hayalin birleşmesini okurlarıyla buluşturan yazardır. Evet arkadaşlar, Dünya Edebiyatı ders videolarımız burada sona ermiştir. E, hasta hasta e, bu videoları çekmeye çalıştım çünkü bizim için kaybedecek bir zaman yok. Umarım çok faydalı olur ve girecek oldu, o, girecek olacağımız Türkçe Ö A B T'de, Edebiyat Ö A B T'de, A Y T Edebiyat'ta bu anlattığımız akımların altını çizdiğimiz özelliklerinden, yazarların edebi kişiliğinden, onların önemli eserlerin içeriklerinden inşallah soru gelir ve siz de onları patates edersiniz. Instagram adresimiz Türkçe O A B T. Bu Instagram adresimiz üzerinden hem Türkçenin dil bilgisine yönelik hem de edebiyat derslerine yönelik analizler, tahliller yapmaya devam edeceğiz. Bir sonraki dersin videolarında görüşmek üzere.